bin dokuz yüz yirmi yedi.
bin dokuz yüz yirmi yedi doğumlu.
Hangi mahallede doğmuştunuz Mehmet amca?
Yukarıda Perekler Mahallesi'nde. Yukarıda
Şifahane.
Şifahane, Şeyh Hamit Mahallesi.
Şifahane. Şeyh Hamit değil mi?
Şeyh Hamit.
Şeyh Hamit Mahallesi'nde doğdu. Babasının ismi Hüsnü Efendi'ydi değil mi?
Hüsnü.
Veren Hüsnü Efendi'nin oğlu.
Hmm.
Kardeşleri var herhalde.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi yedide doğdunuz.
Evet.
Hangi okula gittiniz?
Gazi, Gazi Paşa Okulu'na.
İlkokul. Gazipaşa'da zaten yeni açılmıştı sizin çocukluğunuzda.
Yeni açılmıştı, evet.
Çünkü bin dokuz yüz otuzda başladı eğitime.
Yeni açılmıştı. bin dokuz yüz yirmi yedi, yedi yaşta otuz dört, otuz beşte işte. Yeni açıldıydı o zaman yani.
E, müdür kimdi hatırlar mısınız?
Müdür, müdür, müdür Naci Bey'di.
Tamam, doğru. Çünkü doğru derken ilk en eski müdür bildiğim Naci Bey kayıtlarda.
Naci Bey'di. Elinde anahtarla gelirdi. Attı mı anahtarı kafamızdaydı. Yani yaramaz bir adam bu şey etti mi anahtar vardı.
Hmm.
Anahtarı attı mı adamın kafasındaydı. <laughs>
Orayı bitirdikten sonra askere mi gittin abi?
Ben ee, ben
Burada de, babanız Hüsnü amca ne, ne iş yapardı, onun işi var mıydı?
manifaturacıydım.
Ha var. Nerede, hangi dükkanda?
Manifaturacıydım. Arka, arka tarafta, arka tarafta.
Arka sokak dediğin
Benim kabukçuluk yaptığım dükkan var ya.
hangisi oraydı, hangisiydi?
Kunduracı Osman Efendi'nin İspiroğlu.
Ha o ara, orada tamam, İspiroğlu.
Özgül.
Onun
Hayır hayır.
Özgül Kunduran'ın orası mı?
Şurada. Şimdi şey kuyumcu var ya. Şey kuyumcusu ne kuyumcu olan hocanın oğlu.
Faruk Tosun'un oğlu.
Ha, Tosun.
İşte Tosunların orası.
Hmm.
Nu orada babam manifaturacılık yapardı.
Oradaydı.
Ondan sonra manifaturacılığı o babamdan devraldık biz. Anladım mı? Orada bez, iplik, pamuk satmaya başladık.
Anladım. İlkokulu bitirdikten sonra ortaokul burada, değil mi? Orta mektepte.
Ortaokul buradaydı, evet.
Orta mektepten sonra devam ettiniz mi okumaya?
Hayır, hayır.
Ee,
Orta okulunu bitirdikten sonra devam edemedim yani. Etmedik yani. Babam rahmetli müsaade etmedi, göndermedi.
ha, o zaman personel ihtiyaç vardı dükkanda. Tamam.
Göndermedi.
Evet. Sonra ne yaptınız? Ee, ortaokulu bitirdiniz. Liseye göndermedi.
Göndermedi.
Ne zaman evlendiniz?
Babamla beraber çalıştık. Babamla beraber çalıştık.
Askere
bin dokuz yüz kırk altıda askere gittim.
Hmm.
bin dokuz yüz kırk altıda İkinci Dünya Savaşı bittiydi.
Yani on dokuz. on dokuz yaşındaydınız. Daha yirmi bile olmamışsınız.
Hayır.
Yok, olur mu? Bir saniye. bin dokuz yüz yirmi yedi, otuz yedi, kırk yedi olmadığına göre on dokuz yaşındasınız.
bin dokuz yüz, evet.
kırk altıda.
bin dokuz yüz kırk altının Eylül veyahut da Ekim ayında askere gittik biz. Topladılar.
Bekar mıydınız gittiğinizde?
Bekardı.
Bekardınız.
Bekardı.
E, ne kadar?
Nerede yaptın abi?
Üç sene askerlik yaptık İzmir'de.
Nerede yaptın?
üç yıl.
Jandarma mı oldu?
Yok.
Normal piyade.
Piyadeydi, piyadeydi.
otuz altı ay. üç yıl öyle mi?
Üç yıl. bin dokuz yüz otuz altı, kırk altı, kırk dokuzda geldim.
O askerlikte kaç defa izin veriyorlardı? Yoksa bir gittiniz hiç gelemiyor muydunuz?
Vallahi izin mizin yoktu arkadaş. Üç sene e, Sadık Efendi vardı. Sadık Somuncuoğlu. Onun oğlu İzmir'de inzibat subayıydı. Sadık Efendi demiş ki, babam ona demiş ki, oğlan demiş hiç izinli gelmiyor. İzin vermediler. İki sene doldu ama yani. Doldu.
Hmm, yirmi dört ayda oldu.
O da demiş ki, ben oğlana yazayım da demiş. Ben oğlana yazayım. Ee, senin çocuğu getirtirelim demiş. Geldi. Ben Seferihisar'daydım. Seferihisar'daydım. O arkadaşlarıyla beraber inzibat subayı olduğu için geldi. Alay komutanıyla konuştu. Bana hemen on beş günlük.
on beş.
on beş günlük.
E, neyle geldiniz? E, trenle nereye kadar?
Trenle, trenle oraya kadar, oraya kadar geldim.
Ereğli'ye mi? Bora, Ulukışla.
Oraya kadar geldim.
Orada komisyoncu bizim malları getiren Sadık diye bir adam vardı.
He.
Aksaray'a o sevkiyat yapardı.
Hmm.
Sadık diye değil mi?
Evet.
Komisyoncu Sadık vardı. Mallar trenle İstanbul'dan, İzmir'den mal geldi mi? Şey, Bora gelirdi. Bora'daki o komisyoncu vasıtasıyla Aksaray'a gelen arabalara verirler. Mallarımız falan öyle gelirdi.
Ya.
Hmm.
Ve on beş
Bugünkü ambar gibi.
Mehmet abi de o var. Evet, ambar gibi.
Ha, he, bugünkü ambar gibi.
Heh.
ve on beş günde gelirdi. Yani İstanbul'dan mal verdiğin zaman Aksaray'a trenle on beş günde gelir.
O da Haydarpaşa'ya verecek.
He, hadi.
Ha, Haydarpaşa'dan e,
Haydar.
Haydarpaşa'ya trene girecek, oraya gelecek. Orada komisyoncu Sadık evin şeyini ambarına alacak.
Şimdi
hmm,
Aksaray'a araba bulacak.
gönder.
Yükleyecek, Aksaray'a gönderecek.
Mehmet abi de o vasıtayla işte İzmir'den gelmiş, trenle şeye gelmiş, Bora
Hı hı.
He, ora,
izini aldığı zaman e, oradan da Aksaray'a gelmiş.
ora geldik. Sonra on beş gün on beş gün izin
on beş gün izin kullandınız.
Kalkayım mı?
kullandım ve gidiş geliş dahil yani.
He, hepsi on beş gün içinde.
Hepsi on beş günün içinde.
Zaten dört beş günü yolda gitmiştir toplamda.
Gitti zaten gitti.
Anladım.
sekiz on gün ancak kaldı.
kırk dokuzda askerden geldiniz. Tekrar babanızın yanında devam mı ettiniz Emin Hoca?
Babamla beraber devam ettik.
Sonra evlendiniz.
ellide, ellide evlendik. Yine
Nevresimler? Nevresimler dokuz lira.
babamdan o dükkanı devraldık. Bez, iplik, pamuk satmaya başladık.
Pamuk.
Pamuk, bez, iplik, pamuk. Üç tane bembeyaz benim dükkan yani.
He, doğru hep. <laughs> E, siz bu Hasan Dağı gazetesinde e, Orhan Diken'in ardından diye bir yazı yazdınız mı?
Orhan Diken. Orhan Diken burada muhasebecilik yapardı.
Muhasebeci. Onun sanki bir yazı gördüm de Mehmet Emin Perek diye. Acaba isim benzerliği mi yoksa sizin yazdınız mı ki?
Valla şöyle şimdi
Yazar mıydınız yani o Hasan Dağı gazetesinde yazılarını çıkar mıydı?
şimdi şöyle abi, Orhan Diken falan sonra muhasebeci oldu. Yani Aksaray'da
Yani yeni.
Hı.
Aksaray'da Orhan Diken sonra geldi. Ee,
Matematik öğretmeni miydi? O, orta mektepte.
Hayır, Orhan Diken İstanbul İktisadi Ticari İlimler Akademisi vardı. Kadir Demirkan, Orhan, Orhan Diken oradan mezun.
Şaban Dereceli vardı herhalde bir de değil mi?
Şaban Dereceli dışarıdan geldi.
Ben dışarıda.
Şaban Dereceli Kayseri getirdi.
Kayserili.
Orhan getirdi. Orhan Ağaçlı bana teklif etti. Benim muhasebeliğimi tut diye, biliyor musun? Ben muvaffakat etmedim. Orhan'la ana çalışmak hesabıma gelmedi.
Anladım.
Ondan sonra Kayseri'den onu getirdi. Şu Sadık, Sadık
Şaban Ayçiçekçinin üstüne oturdu.
Çiçekçi var, telefoncu.
Benim yanımda yol açanın
Hı hı.
Tele, ha yol,
üst katı vardı.
Orada.
Yandan merdiveni vardı.
yol açanı, ha, orada, orada muhasebecilik yapmaya başladı.
Yandan merdiveni vardı. Yukarıda muhasebeciydi.
Orhan Diken orada mıydı?
Hayır hayır.
Şey, pardon. Ha Şaban Dereceli orada.
Şaban Dereceli.
bin dokuz yüz altmışta.
Hmm. İşte.
bin dokuz yüz altmışta.
Orhan Diken'in oğlu da şimdi Küveyt Türk'tü zaten. Orada. Me memur.
Öyle mi? Ha, o zaman onu da, onu da ziyaret edelim aksilik olmazsa.
Orhan Diken. O da şeyle evliydi canım.
Orhan Diken,
Fevzi Karabecer'in Karabecer'in kızıyla.
he, hatta Orhan Diken'le Kadir Demirkan falan
Bunlar İstanbul İktisadi Ticari İlimler Akademisi'nden
He.
zaman zaman e, yani benden şey alırlardı.
O zamanlar öyleydi oranın.
Yani e, çözemedikleri şeyleri beraber çözerdik.
He. Yani o Orhan Diken'in ardından yazısı o zaman size mi ait? Hasan Dağı gazetesine yazılar yazdınız o zaman siz.
Ben şey etmedim ama ana Orhan Diken'le sık sık konuştuğumuz için belki o yazmış olabilir yani.
Ha, bir yazı vardı Orhan amca da şey yazıyor.
Doğru.
E, M. Emin Perek Orhan Diken'in ardından diye.
Başka bir gerek olmaz.
Acaba başka bir M. Emin Perek olabilir.
Yok, yok kimse yok.
O zaman sizinle biri konuşmuştur. Onu, o yazıyı sizin adınıza yazmıştır.
O yazmıştır.
O zaman ben o yazıyı getireyim size.
Doğru, doğrudur.
O yazıyı getireyim size. Tabii ki.
Mümkünse yani buyurun.
Estağfurullah. Tabii ki getiririm seve seve.
Yani.
Sonra bin dokuz yüz ellide evlendiniz.
Evet.
E, yine manifaturaya devam ettiniz.
Manifaturaya devam ettik.
Hı. Anladım. Ee, başka aklımda birkaç soru vardı.
Üç erkek bir kız çocuğu var.
Hı hı. Orhan amca sizden kaç yaş büyük olmuş oluyor Mehmet Emin amca?
Evet abi yirmi yedili miydi Mehmet?
yirmi yedi
otuz yedi, beş, on, on beş yaş.
on beş yaş var.
aramızda.
Doğru. kırk iki doğumlu olunca. Ee, Mehmet Emin amca, şimdi geç Orhan amcaya da sordum da bu Ulu Cami'nin önünde kimi diyor kırk yedide, kimi diyor elli bir ya da elli ikide üç kişi asılmış.
Bir cezadan dolayı.
Önce asılmış.
Yani tarihi tam bilmiyoruz. Sizin çocukluğunuzda acaba böyle bir hadise hatırlıyor musunuz?
Evet. Valla e,
Yani Ulu Cami'nin önünde öyle dar ağacı kurulup sallandırılan.
söylediler, söylediler ama bizim evimiz uzak olduğu için biz gelemedik yani. Görmedik.
Ben annemden duydum. Annem gitmiş bakmış.
Yalnız,
Annem
yalnız biz hani babam bir falan çarşıya çıkmamıza falan müsaade etmezdi. Pek öyle akşamdan sonra öyle müsaade etmezdi.
annem bir çocuk çocukmuş. bin dokuz yüz yirmi iki doğumlu annem.
Hı hı.
Ee, burada e,
Söylerdi. Bu caminin önünde yahut da görmemiştir de asıldığını duymuştur.
Hmm. Olay öyle bir anlatmışlardır ki insan bazen görmediği halde yaşamış gibi de e, hisseder.
Hı hı hı.
yok, yok.
Öyle de anlatabilir. Evet bir hı.
Yani biz işittik yani. Yani Ulu Cami'nin burada, yani Ulu Cami'nin önünde değil yani şu, bu, bu tarafta belediyenin hemen karşısında.
Karşısında o zamanlar su deposu vardı ya.
Evet, evet, su deposunun orada.
Su deposu, inhisar daireleri vardı.
Su deposunun orada.
Hı hı.
Su deposu vardı. Sen su deposunu biliyor musun?
Fotoğraflarından biliyorum.
Ha ben gösterdim ya sana.
Konuşmuştuk. Evet evet evet. Fotoğraflarından biliyorum.
Su deposu vardı ortada.
Aynen.
Şadırvanı, şimdiki şadırvana varmadan daha yola yakın orada şey vardı, su deposu vardı.
Evet,
Arka tarafında da İnhisar binası.
Değil mi? İnhisar binaları vardı.
Tamam, hatırladım.
Hepsi yıkıldı.
Hı hı.
O şey arkadaki evler cephesi şey oldu. E, park oldu. Halbuki onların önünde inhisar binaları vardı. Arada ufak bir yol vardı.
evet,
Evet. Tamam, fotoğraftan hatırladım.
evet.
Ee, pekala sizin hem öğrencilik yıllarında hem o gençlik, e, esnaflık yıllarında böyle Aksaray'da böyle çok önemli hatırladığınız mesela sel felaketi yaşanmış ya.
Evet.
Bunlar da sizin mahalle etkilendi mi, ev etkilendi mi? Bunlarla alakalı birkaç şey söyler misiniz mümkünse?
Sel değil de ben buzu bilirim. Buz, buz kardı.
Soğuktan dolayı
Kızıl Minare'den, Kızıl Minare'den e, şeye kadar e, Dibeklerin, Mehmet'in, hani İbrahim'in evi var ya.
yolun üstündeki
Oraya yaklaştı.
Bu dibekler sizin amca uşakları değil mi?
Evet, oraya yaklaştı e, ve hayli devam etti. Yani iki, iki buçuk ay falan devam etti.
İki buçuk ay.
Üzerinde at arabaları falan gelip geçerdi. Yani yol tamamıyla buzdu yani.
Hı hı.
Yani oradan geçmek için yani buzun üstünden tahta köprüden geçip saplara geçerlerdi yani.
Bir bin dokuz yüz altmışta altmış dörtte sel var. Ee, onların fotoğrafları da var elimizde. Bunları hatırlamıyorsunuz galiba.
Sel zaman
altmış dörtte değil, altmışta.
Ama Orhan Hoca birinde de altmış dört yazıyor.
Hayır.
bin dokuz yüz altmış, altmış dört.
sel
Bir de Hasan Dağı gazetesinde altmış sekiz sel kaydediyor.
Hayır efendim, altmış dört.
altmış dört yok mu?
altmış dördü ben bilmiyorum, altmışta. altmışta sel, sel felaket.
Fo- Hı hı.
Sel oldu. Ee, Haziran gün dönümünde hatta.
Sık sık olurdu yani.
Biz dayımların kamyonu vardı ya abi.
Sel sık sık olurdu. Evet.
Ben ondan şeye gittim. İstanbul'a gittik. Oradan Ankara'ya geldik. Yük götürdük. Ankara'ya geldik. Ankara'da yükü boşalttık. Kömürcü Mehmet'e rastladık. O zaman kireç kömür satardı Mehmet. Şu aşağıdaki kömür Faysal.
Baysal mı? Hı hı.
Onu gördük. O dedi ki bizim dedi şey var dedi. Bir kamyon kireç gidecek Aksaray'a. Onu götürür müsünüz dedi. Biz de götürürüz dedik. Kamyonu yükledik. Orada yemek yedik. Kebap yerken dedi ki Aksaray'a sel geldi dedi. Kavakçı Hasan'ın kavaklarını falan şey yaptı. Bastırmacı Nadi'nin şey, dedesi neydi? Ayakkabıcı.
He, şey Yusuf Han
Yusuf amca kalp krizi geçirdi. Öldü dedi.
bahçede.
Ondan sonra e, Kavakçı Hasan'ın kavakları falan sel götürdü. Aşağıda şu şeyde e, köprü yaptıydı şey. Gelverli bizim dükkanı yapan Eyüp Usta. Onu da kenara alıvermiş.
Köprüyü.
Köprüyü şu çay bağındaki. Şimdiki şeye doğru giderken orada köprü vardı. Bu şimdiki müftülük binası var ya.
Evet.
Oraya varmadan oraya varmadan bir şöyle dükkanın genişliğinde bir beton köprü yapıldıydı. Onu biz geldiğimizde gördük. Yana alıvermiş. Yolda gelirken de çok yağmur yağdı. Dedik işte bu yağmur oraya yağdı. İki gündür yağıyor. Sel götürdü Aksaray'ı dedi. bin dokuz yüz altmış senesiydi. Yani şimdiki adım gibi biliyorum yani.
Anladım. Fotoğrafın birinin arkasında mavi kalemle bin dokuz yüz altmış dört var.
Ama altmış dörtte ben yoktum Aksaray'da.
Ha. Ama şöyle bir söz varmış.
Ben İstanbul'da öğrenciydim o zaman.
Ha, anladım. Orhan amca, e, Mehmet Ali amca da bilir, e, öyle derlermiş. Konya yelden, Aksaray selden gider giderse diye bir hani böyle atasözü gibi söz olmuş herhalde. Konya'da çok şey, Aksaray'da çok sel olmuş.
Baraj, baraj falan olmadığı için.
Evet, sık sık gelirdi.
Hı.
Yani sel sık sık gelirdi. bin dokuz yüz altmışta işte bu e, Rafet Yüzbaşı yolundan ben ev aldım. Şu şeyde e, Nakkaş Mahallesi'nde ev aldım.
Aha. Asım Baykan'ın evinin tam karşısında.
E,
He.
Köprünün öbürünün.
Asım Baykan'ın evinin karşısında.
Yok, ırmağın öbür tarafı.
Tamam.
Sel gelince anladın mı, bizim bahçeyi de doldurdu.
Bildim.
Bahçeyi doldurdu iyice yani. Pencereden girdik içeriye. Şeyden geçemedik yani. Çünkü birkaç ayak merdiven vardı inmek için. Merdivenden çıkıp eve gelecektik. Bereket versin evin içine girmedi de. Yani yaklaştı. Yani böyle bir karış falan kaldı. Pencereden girdik. Kalas attık şeye. Eve pencereden girdik. Bahçe şey etti. Aşağı yukarı otuz kırk santim kalınlığında çamur getirdi.
Su. Yapma ya. Şuna bak ya.
Kızıl, kırmızı çamur.
Temizleyemedik.
Çünkü bu, bu su ta şeyden geliyor.
Temizleyemedik.
Ihlara'nın yukarısında çat denilen Ulurmağın çıktığı yerden yağmur yağdığı zaman direkt baraj da yok, gölet de yok. Direkt toplana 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 toplana.
Ya.
Aksaray'ın sağında solunda da set yok.
Şöyle
Set olmadığı için
şey kaldı.
Hmm, çamur.
Bekledik. Bekledik. Çamur iyice kurudu. Kurudu. Ama bahçede ne var ne yok hepsini bitirdi yani. Bitirdi. O çamuru temizledik.
bir de Mehmet abi herhalde biz ilkokulda mıydık? kırk sekizde mi kırk dokuz hatta ellide şeye kadar bu Garanti Bankası'nın var ya şimdiki Zafer İlkokulu'nun orada demeyeyim de biraz ilerisinde Garanti Bankası var.
Evet, evet, evet.
Kuzucuların evi vardı ya.
He.
Oraya kadar su geldiğini ben biliyorum.
Oraya kadar
Oraya kadar su geldiğini biliyorum ve bütün Aksaray'ın evlerinin içinden arklar geçerdi. Irmak.
Evet, evet,
En küçüğü şu şeye kadar yani. Oralarda oldu taşı biz evin bodrumlarının önüne set yaptık. Çünkü bizim bahçemiz şeyimizden, evimizin avlusunun kenarından içeriden ark geçerdi.
girmesin diye.
Bütün evlerden ark geçerdi. Tüm kıpkırmızı kızıl çamur yolu.
evet. Yani sadece Aksa, yani çarşının olduğu yer yüksekti. Ee, etrafındaki olan bütün evlerin bahçeleri vardı. Bütün, her taraftan. Buradan Azmi Milli Şirketi'nin dibinden de su giderdi. Su giderdi. Bu taraftan da su giderdi. Ta e, şeye kadar, yani Ereğli, yani Sangırtola falan giderdi yani.
Sanırtola kadar. Bu taraftan Sanırtola giderdi. Bu taraftan da şeye gider işte. Ta, e, Acem'e kadar giderdi. Yeşilova'ya.
Ya.
Yeşilova'da etkilenmiş zaten. Ee, bin dokuz yüz on birdeki selde Yeşilova ve Kırgıl, Yeşiltepe.
Evet.
İşte dediğim gibi gün dönümünde yirmi bir Haziran'da mutlaka dolu yağar, yağmur yağar.
İkisi etkilenmiş Orhan amca.
Yukarıdan ta Ihlara'dan gelen yağmur toplana toplana nereye gidecek bu su?
Ya.
Toplana toplana Aksaray'ın içine gelecek. Sette olmadığı için yüksek geldiği zaman bahçelere. Az geldiği zaman biz sepetle balık tutardık.
Ya.
Sepeti atardık Ulurmağa. Şu Azmi Milli'nin oradan Yaşar Ünsal'ların evinin oraya kadar set vardı. Sepeti atardık, o bulanık suda balık gözü görmezdi. Sepeti atardık, bir iki tane böyle pullu balık derlerdi, şöyle şöyle balık tutardık.
Şimdi levrek, levreye benzeyen bir balık değil mi?
Çok değişik bir balıktı canım.
Hmm. Tatlı su balığı da biraz levreye sanki levreye benzeyen bir balık.
Tatlı sulu balık. Her tarafı, her tarafı kılçıktı ya. Aksaray'da balık falan bilinmezdi zaten.
Kılçıktan dolayı da zaten yemek istemez insanlar.
İstanbul'dan şeyden de Samsun'dan falan da gelmezdi. Şimdi yeni yeni balık şey yaptı.
Yok canım, nerede ya?
Aksaray'da balık kültürü evet.
Yani balık kültürümüz yoktur bizim.
Evet doğru.
İşte öyle yani Mehmet abi.
Sizin burada, sizin dükkanın yarısında mıydı? Uzun boylu bir İbrahim Ağa vardı. Arabacıydı, kamyoncuydu yani. Kamyoncuydu.
Ha, Çerkez İbrahim, Can Bolat.
Ha, oradaydı sizin dükkanın, oradaydı.
Benim, benim dükkan iki dükkandı.
Ha.
Oturduğumuz dükkan iki dükkandı.
Hı hı.
Yarısı yok, hayır. Bizim şimdi yol açanların dükkanı var ya, Haloğlu Murat'ın orada orada iki dükkanıydı. Yarısı bizim o senin dediğin İbrahim Can Polat o dükkanda otururdu.
Ha.
Öbür tarafta da Haloğlu Murat'ın şey vardı. Ee, Çoğulakılı Sebzeci Ramiz'in babası. Neydi adı?
Mahmut mu?
Hayır hayır.
O sebzeci on dokuz Mahmut değil.
Hayır hayır on dokuz olmuş. Şu an yeni ya.
Hmm, daha eski.
Sebzeci Ramiz'in babası vardı. Çoğulakılı. Neyse e, onun ikisi ortaktı orada. Onun üstünde de bizim on bir metrekare orayı da on bir metrekarede bizim dükkan vardı.
Küçükmüş Orhan amca o zaman dükkanlar.
Küçüktü. Orada İbrahim amca oturdu işte bizim.
Hayır, orada işte he, bir e, Şavralı bir arabası var.
Hanımı bizim akrabamız olduğu için enişte derlerdi ona. Chevrolet kamyonu vardı. Bizi kırk dokuzda şeye götürdü.
Şavralı kamyon.
Zığa'ya götürdü. Hatta yokuşu kireçliği çıkamadı da hep indik yürüyerek. <laughs> Gençler yürüdü. Yukarıya kadar yürüdü bayağı.
Yokuş çıkamadı.
Yokuşu çık çıkamadı. Bir şeye gittik. Bizi Zığa'ya götürmüştü. O eski
Zaten bir de Salim Ağa vardı. Bizim Kadir Demirkan'ın babası vardı.
Kadir Demirkan'ın babası Salim Ağa vardı. Ondan sonra o bizim dükkanda şey oturdu.
O zayiye götürdü.
Kürt Hacı Ali Can. Kürt Hacı Ali Can.
Şuradaki, şurada çalışan.
He. Yok, yok buradaki değil. Buradaki Hızır emmiydi. Oğlu var şimdi avukatçı.
Haceli ha, tamam, tamam.
Ziya Can var avukat oğlu.
Ziyacan.
Ziya Can'ın babası.
Hmm.
O oturdu. Ondan sonra da ben askere gittiğimde Murat emmimin oğlu Faruk abi gelmiş gitmiş babaannemden orayı satın almış. Ondan sonra yıktı Faruk. Orayı yaptı işte üstünde dediğin gibi şey oturdu. Hatta Dalgılıc'ın kızı da mühendisti, büyük kızı. O oturdu. Ondan sonra şey oturdu. Şöyle bir Şaban Dereceli oturdu.
Evet.
Altta da Faruk gazeteyi sattı.
Evet. Faruk'u da orası değil mi? Gazete.
İşte Haloğlu Murat'ındı.
He. Faruk'u ya. Ya.
Or orada kırtasiye satarlardı işte ufak tefek.
Evet, evet.
Tek tek sigara falan böyle. Paket açılır tek tek sigara da satarlar.
Yani yokluk vardı tabii doğal olarak. Çay falan önceden değil mi? yüz gram falan satıyor. Kiloyla nerede? Çaylar falan
Şu köşede şey vardı, Mesut'un olduğu yer değil miydi? Şu Mesut şimdiki sucukçu şeyin, sucukçu Mesut'un Yürü, Yürükoğlu'nun olduğu yerde şey yok muydu?
Yürü, yürüyor mu?
Ee, şu senin İlhan Perek'in abisinin kayınpederi kahveci kahve satardı ya.
Orada köşenin başında, köşenin başında bu İsmail Agil.
Peki onun yanında Arçelik'in olduğu yerde Vehbi'nin
Onun yanındaki Arçelik'in olduğu yerde kuzucuların babası geldi İsmail Ağa. Kuzucuların Mustafa'nın Mustafa he.
Kayseri'den.
Mustafa,
Kayseri'den geldiler.
Mustafa, Mustafa, İhsan ee, iki kardeş, iki kardeşlerdi.
İsmail, baba, İs- İsmail'in oğlu, üç kardeş, dört kardeş,
Üç kardeşlerdi. Ben üçünü biliyorum.
dört. Hadi var ya hakim.
He, hadi.
En küçükleri Hadi var ya hakim.
O öldü. O öldü aşağıdaki çocuğun babası değil mi?
Bu Kayseri'de hakimlik falan yaptı.
Ha ha tamam yani. Evet.
İstanbul'da felçli şimdi yatıyordu.
Evet.
Şimdi e, peki orada birisi vardı şey yapan. Peki şeyin e, Avukat İlhan Perek'in abisinin adı neydi?
Mehmet. Mehmet. Mehmet Hamdi Perek. İlhami'nin babası.
İlhami'nin abisi diyorum, abisi.
İlhami'nin abisi İbrahim.
İlham. İbrahim'in kayınpederi kimdi? Tütüncü Halil vardı ya şurada.
Tamam, Tütüncü Hallâ'ydı. Bizim komşumuz olurdu.
Ha? Tütüncü Halil vardı orada.
Evet.
O kahve falan satar mıydı?
Yok.
Ne satardı?
Tütüncü Hallâ şey manifaturacıydı.
Ha.
Orada manifaturacıydı.
Anladım. Ben onu şey falan satıyor, kahve falan satıyor zannettim.
Yok. Şey işte Mustafa Kuzucu'nun babası İsmail'e orada bakkallık yapardı.
Şimdi onlar, şimdi iki katlı evleri vardı. Şeyde Zafer Mektebi'nin ilerisinde şimdiki Garanti Bankası'nın olduğu o köşede.
Tamam.
Üstü şeydi, üst katı sıtma mücadeleydi.
Sıt, sıtma mücadele, sıtma mücadelesi.
Neresiydi Orhan amca bu sıtma mücadelesi? Daha önce söylemiştiniz.
İşte dedim ya, işte diyorum ya Garanti Bankası'nın olduğu yer.
Yer olarak şimdi Garanti Bankası'nın ha, orada.
Kuzucuların, kuzucuların orada
İki katlı taş bina
Üst
apartmanı var.
vardı.
kat mıydı sıtma mücadelesi?
He?
Üst kat mıydı?
Üst katlı sıtma mücadele.
Hmm.
O he?
Tabip kimdi o zaman sizin döneminizde? Sıtma mücadelesindeki sorumlu.
Sabri Bey miydi isminde? Sabri Bey diye birisi vardı doktor.
Hmm.
Çünkü kinin filan biz ufaktık. Bize yakın, bizim Zafer Mektebi'nin arkasında evimiz olduğu için oradan geçtiğimizden orayı İnsar'da şey İnsar diyorum.
He.
E, sağlık şey olarak biliyorum.
Sıtma mücadelesi.
Bu kinin anladım.
Sabri Bey diyorlar.
Orhan amca kinin e, siyah renkte bir ilaç mı?
Beyaz yarım kinin ya. Sıtma için.
Beyaz mıydı?
Sıtma için tabii siyah değil.
Ha, birisi siyah dedi de biz görmedik hiç.
Hayır efendim, olur mu ya?
Siyahtı.
Siyah değil değil mi?
Hayır siyah.
Ha, siyah dedi bana.
Hayır o onu eczanelerde yaparlar, yuttukları
Ben yuttum dedi.
Evvela, evvela,
gaz hapı.
Hmm.
Ben eczacılıkta okudum. <laughs> Halk eczanesinde staj yaptım iki sene.
Şey, halk eczanesi bu şey Nusret Otyamı.
Nusret Otyam'ın değil. Onun, ondan sonraki eczacının yanında ben iki devre staj, staj yaptım. Ee, o gaz hapı vardır, bileşim. Reçete yazardı Ahmet Mutlu. O e, prospektör hazırlanırdı. Hazır satılmazdı müstahsar. O zaman hemen formül yazılır, yapılır. Onlar siyahtı. Ama Çin, Çin'in onu karıştırıyor.
Ha, o zaman o zaman onu karıştırıyor olabilir. Ben dedi yuttum dedi. Siyah renkli çok acıydı dedi.
Ha, yok yok öyle
Sı
evvel, evvela yeşil, yeşil,
bir... Ha kinin acı olur.
ha, çok acıymış.
evvela yeşildi, sonra
Siyah diye hiç duymadım ben.
Hmm.
sarı, sarı oldu.
Renk.
Sarı kinin derlerdi.
Hmm.
Yani maviden sonra sarı kinin oldu yani.
Orada o çıktıktan sonra şey geldi. Nihal Hanım diye bir hakim hanım geldi. Aksaray'a ilk gelen hanım hakim.
Nihal Hanım.
Nihal Hanım.
Hmm.
Bilin mi?
Yok ben bilmem yani.
Eskişehirli.
Hmm.
Çünkü babamlar gider, aile, bekardı da babamlar ailece gider görüşürlerdi. Şeyde, hatta beni gönderirlerdi. Derdi, ziline bas, bir mazereti yoksa akşam babamlar, annemler size gelecek diye söyle derdi. Giderdim, söylerdim. Onlar da o da buyursun gelsin derlerdi. İbrahim abiyle beraber çok keşfe gittiler onlar. Çerkez İbrahim abi vardı, taksici.
Evet.
Şu şeyin babası doktor. Neydi adam, oğlan ismi? Hiç, o da emekli oldu ya. Sağlık ocağında doktor hanım vardı, emekli oldu dahiliyeci.
<laughs> Maalesef bilemiyorum benim hiç, hiçbir fikrim yok.
Onun, onun beyi.
Bak hele bir şeyler ikram edelim.
Yok sağ olun.
Kardeşim yani bak hele.
Başka soracağın varsa
Teşekkür ederim.
Bak hele.
sorma.
Ee, bir de bu evet sizi fazla meşgul etmeyelim. Biz çay içtik. Teşekkür ederiz. Bu otyamlarla bir şeyiniz var mıydı? Çarşıdan dolayı Eczacı Vasıf Otyam ve onların çocukları. Onlarla ilgili bir hatıranız falan.
Onların ilk eczanesi neredeydi Mehmet abi?
Vasıf Bey'in, Vasıf Bey vardı.
Tamam. Onun ilk eczacısı bildiğiniz neredeydi acaba?
Ha. İlk eczanesi şeydeydi. Şurada şey var ya, Kızıltanların davesi var ya, Kızıltanların.
Şimdi şey var ya şurada, kahve var ya, Kartal'ın kahve.
Tamam.
Onun üstündeki bir yerdi değil mi?
Tamam oradaydı.
Arkalı önlü çıkardı.
Oradaydı.
Yahut da he, öyleydi.
Evet. Vasıf Bey, Vasıf Bey,
O ön caddede Medaş'ın karşısındaki o kuyumcular var ya.
Evet.
Orada arkalı önlü bir yerde otururdu Vasıf Bey.
Evet.
Hatta biz, evleri
Eczanesi oraydı ama. Evleri şeyde,
Eczane
köşedeydi orada.
Colak'ta.
Böyle. Hatta orada iki, iki taş, iki basamak taş mı vardı çıkarken?
Colak'ın ağzındaydı. Aşağı yukarı. Heh.
Çıkarken iki, aynı Mehmet abinin şura gibiydi.
Oralar. Colak'ta şeyde otururlardı. Colak'ın ağzında otururlardı.
Girişte, üst katta.
Oğlu Nedim abi vardı. Nusret abi vardı. Fikret abi vardı. Üç kardeşlerdi onlar.
Fikret Otyam bin dokuz yüz yirmi yedi doğumlu.
Evet. Fikret'le ben beraberim yani.
Sizin he, akransınız.
Evet.
Onun küçüğü galiba Sevim. Sevim Otyam'ın küçüğü, onun da küçüğü Neşe.
Onun küçüğü Sevim, hayır şey vardı, e, ablaları vardı onun. E, Sevim'in ablası vardı.
Nedim, Nusret, Fikret, Sevim, bir de Neşe değil mi?
Neşe değildi. Neşe değildi.
Bir, iki isim olabilir. Birinin adı Neşe, en küçüğün. O hatta bu Sevim Otyam, Otyam'dan da önce vefat etmiş oluyor. Ondan sonra Nusret Otyam, Nedim Otyam daha evvel.
Evet.
Sonra e, Fikret Otyam, Fikret Otyam'dan beş altı ay sonra da Sevim Otyam vefat etti. Ben takip ettim, konuştum zaten telefonda.
He.
Üçüyle de konuştum. Beni davet edecekti evine ama nasip olmadı. Vefat etti Sevim Otyam.
Öyle mi?
Tabii evindeki e, albümleri bana verecekti. Nasip olmadı.
Ya.
İnşallah yeğenleri verecek.
Çok iyi insanlardı.
Kopyasını verecekler.
Çok iyi insanlardı.
Öyleymiş.
Çok iyi insanlardı. Ve Aksaray'ın hemen hemen bütün ailelerine yardımcı olurdu yani. Çünkü doktor yoktu. Bir e, Pamukçu Mustafa Bey diye hastanede bir doktor vardı.
He. O da şey, kütüphanenin orada oturmaz mıydı Mehmet abi?
Anladın mı? Yaşlı. Onun oturduğu Pamukçu Mustafa
Pamukçu Mustafa mı derlerdi?
Şeyde oturmaz mıydı Mehmet abi o şu
derlerdi. Ben onun oturduğu yeri bilmiyorum.
Yazıhanesi neredeydi? Yazıhanesi var mıydı?
Yazıhanesi falan yoktu.
evi kütüphanenin hizasındaki
Hastanedeydi.
Ha, hastanede pardon. Ayrıca.
Hastanedeydi.
Evi neredeydi Orhan amcanın dediği gibi?
O, ben onu bilmiyorum.
Hatırlamıyorsunuz.
Evini hatırlamıyorum yani.
Anladım.